CHP son günlerde tarihin en zorlu dönemlerinden birini yaşıyor. Hatta 12 Eylül dönemini saymazsak en zor dönemini yaşıyor bile olabilir. Seçilmiş birçok belediye başkanı içeride, parti içi seçimlere müdahale ediliyor ve aslında parti bölünmeye çalışılıyor. Bu siyasi cenderenin sonucunda neler olabilir ve son günlerdeki gelişmeler neler, birazcık bunlara değinelim. CHP'ye atanan kayyum Gürsel Tekin bir açıklama yaptı. Ekibini tanıttı ki bu ekibi birkaç hafta önce kendisinin hazırladığı iddia ediliyor. Mesela kayyum heyetindeki isimlerden Müjdat Gürbüz. Ekrem İmamoğlu tutuklandığı gün onu eleştirdiği paylaşımlar yapmış. Bir diğer isim Zeki Şen. 2014 yılında Şile Belediye Başkanı aday adayı olmuş. Seçilemediğinde de kendisine haksızlık yapıldığını iddia edip parti genel merkezi önünde duran aday eylemi gerçekleştirmiş. Merkezin önünde durup protesto etmiş. Diğer bir isim Hasan Babacan. Dün yaptığı açıklamayla beraber heyetten çekildiğini bildirdi. Ayrıca parti içinde birlik çağrısında bulundu. Kayyum Gürsel Tekin'in yaptığı açıklama ise şöyle. Cumhuriyet Halk Partisi savaş meydanlarında kurulmuş bir siyasi partidir. Tabii ki adliye koridorlarına düşmemeliydi. Bizim temel görevimiz partiyi mahkeme koridorlarından çıkarıp bütün CHP'leri kucaklayarak mücadele etmek falan dedi. Tamamını konuşmaya gerek yok. Zaten dinlemeye de pek gerek yok. Açıkçası çok önemli bir video değildi. İçerik anlamında önemli olmasa da aslında şu anlama geliyor. Gördüğümüz kadarıyla Gürsel Tekin il başkanlığını seçime götürüp görevi iade etmek yerine koltuğunda oturmaya devam edecek gibi duruyor. <laughs> Eğer oturabilirse. Zaten yaptığı diğer açıklamalar da bu doğrultudaydı. 8 Eylül pazartesi günü koltuğa oturacağını söyledi. Parti tabanından çok ağır eleştiriler alıyor. Ayrıca İstanbul CHP İl Başkanlığı koltuğu devretmeyeceğini ve kararı tanımadıklarını dile getirmeye de devam ediyor. Artık ne olacak? Süreç polis zoruyla mı ilerleyecek bunu bilmiyoruz. Dün yapılan YSK toplantısından da gerçekten tuhaf kararlar çıktı. Mesela CHP'nin kongre itirazı kabul edildi. Ne demek oluyor bu? Birkaç gün önce CHP'nin İstanbul'daki ilçe kongreleri iptal edilmişti. Buna karşı itirazda bulunmuşlardı ve YSK bu itirazı kabul etti. Yani kongreler yapılacak. Yapılan bir diğer itirazsa CHP'nin il yönetimine ilişkin verilen kararı yapılmıştı. Yani aslında bu kayyum meselesine. YSK ise bu itirazı reddetti. Şimdilik İstanbul İl Başkanlığı'ndaki mesele birazcık karışık gibi duruyor. CHP'li kurmaylar ve taraflı tarafsız birçok hukukçu üst mahkemeden mutlaka dönüleceğini düşünüyor. Ancak tabii ki Yüce Hukuk Devleti Türkiye'nin yüce bağımsız mahkemelerinin nasıl karar vereceğini henüz bilmiyoruz. Öte yandan hatırlarsınız belki de muhalefetin en büyük eşiği 15 Eylül'de görülecek olan kurultay davasıydı. 10 günden de az bir süre kaldı ve bu konuda da yeni gelişmeler var. Artık parti içerisinde Kılıçdaroğlu'nun göreve geri getirileceği görüşü kesinleşmiş gibi duruyor. Ben açıkçası mahkemenin yine erteleneceğini düşünüyordum ama bu düşüncemi etkileyen bazı olaylar da yaşandı. CHP son yıllarda yaptığı en büyük stratejik hamlelerden birini yaptı. 21 Eylül 2025 tarihinde olağanüstü kurultay kararı aldı. Gördüğüm kadarıyla 1200 delegeden 1000 kişiye yakını oy vermiş. Cidden çok iyi bu oran. Bu ne demek oluyor? 15 Eylül'de eski kurultay mutlak butlanla iptal edilirse ve Kılıçdaroğlu geri dönerse bile 6 gün sonra seçim yapılacak ve muhtemelen Özgür Özel tekrardan başa gelecek. Eğer mahkeme ertelenir ve olağanüstü kurultay yapılır, Özgür Özel tekrar seçilirse bu sefer de mahkeme teorik olarak düşmüş olacak. Çünkü mahkeme aslında bir önceki kurultayda şaibe olduğunu iddia ediyor. Yapılacak olan yeni bir kurultayın daha garanti şartlar altında yapılmasıyla şaibe ihtimali ortadan kalkıyor ve her iki durumda da Özgür Özel partinin başında kalmaya devam ediyor. Tam burada kısacık araya giriyorum. Videoyu beğenip gündemi bizimle takip etmek için kanala abone olur, bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum.
ve düzenli video atmama da çok büyük destek olmuş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bir beğeni, bir abone, çok sağ olun. Biraz karışık geldiğinin farkındayım. Çünkü zaten olay resmen bir satranç müsabakasına döndü ve şimdilik CHP önde gibi gözüküyor. Tabii ki yasal açıklar kullanılabilir mi bunu bilmiyorum. Mesela önceki kurultayda şaibe vardı. Bu sonrasında yapılacak olan kurultaya da şaibe düşürür gibi ihtimaller oluşur mu bunu izleyip göreceğiz. Ancak şunu söyleyebilirim ki Özgür Özel'i şahsi olarak genel manada başarılı bulmaya başladım. Kırmızı kart gibi saçma sapan çıkışlarıyla zaman zaman bizi delirtse de son süreçte gayet başarılı olduğu kanaatindeyim. Hatta düşündüm son zamanlarda yaptığı neyi eleştirebilirim diye. Böyle sert bir şekilde ya bu hatalı, bu yanlış diyebileceğim bir şey yapmadı. Tabii ki ben böyle düşünüyorsam muhtemelen genel seçmen kitlesinde de bunu düşünenler vardır. Bu da ilerleyen süreçte partinin oylarını daha da yükseltecektir. Aynı şekilde MHP'den kopan seçmenin de Zafer Partisi'ne yaklaşması ve anketlerde yaşadığı büyük sıçrama iktidar bloğunu iki taraftan da aşındırmaya devam ediyor. Aslında burada şöyle bir analizde bulunmak gerekir. Tarafsız seçmeni bir kenara bırakırsak AKP ve MHP'den muhalefet tarafına kaymalar olurken ve oy akışı bu taraftayken tam tersinin yaşandığını hiç gözlemlemedim. Yani ben CHP'ye oy veriyordum, artık AKP'ye vereceğim diyen kimse görmedim. Ya da tam tersi, zaferliydim, MHP'ye vereceğim gibi bir şey hiç duymadım ve görmedim. Ama tam tersini gerçekten çok fazla gördüm ve görüyorum. Eğer bu durum istisnalardan ibaret değilse bu şu anlama geliyor ki muhalefetten iktidara oy akışı neredeyse tamamen durmuş durumda. Her geçen gün iktidar bloğu zayıflıyor ve şu anda gördüğümüz kadarıyla ellerinde tuttukları kitle seçimi kazanmalarına yetmiyor. Seçim ekonomisi uygulamakta geçen seçimki kadar işe yaramayabilir çünkü halk aslında bir şeyleri fark etti. Mesela gençlere telefonlara vergi muafiyeti getireceğiz dendi. Sonrasında ise 5000 TL altındaki yerli telefonlar denerek aslında bu vaat yerine getirilmedi. Çünkü 5000 TL'nin altında telefon yoktu. Bunun gibi daha birçok şey var. İnsanlar bu sefer vaatlere inanmayabilirler. Somut adımlar atılması gerekir EYT gibi. Bunlar da aslında bütçeyi nasıl büyük bindirir bunu kestirmek gerçekten zor. Muhtemelen önümüzdeki bir yılda vergi yükü daha da artacak. Çünkü sonrasındaki süreçte seçim ekonomisi için çok ciddi harcamalara gerek duyacaklar. AKP ise bu süreçte hatalı oynamaya devam ediyor. Yapılan hatalı hamlelerde maalesef vatandaş olarak bize zarar veriyor. Mesela geçenlerde Özgür Çelik'in görevden alınması sonucunda piyasayı bastırmak için 5 milyar dolar satıldığı iddia ediliyor. Alım gücü düşüyor, yüksek enflasyonla eziliyoruz ama bunun gibi hatalar yüzünden bin bir emekle toplanan paralar çarçur ediliyor. Gerçekten çok üzülüyorum. Aslında bu rüşvet operasyonları çift taraflı olsa ve tutuksuz yargılansalar bunlar olur muydu mesela? Bakın size şunun garantisini verebilirim. Yarın sabah kalktığımızda İmamoğlu tahliye edilsin, tutuksuz yargılansın. Aynı şekilde AKP'li belediyelere de soruşturmalar açılsın. Muhtemelen Türkiye'ye yatırım akmaya başlar, dolar düşer, ülkenin itibarı artar. Ama işte siyasi sebeplerden ötürü halka bedel ödetilmesi çok kanıma dokunuyor. Öte yandan dün çok konuşulanlardan birisi de AKP'li Çubuk Belediyesi'nin turşu heykeli oldu. Heykele tabii ki estetik bağlamda bir yorum yapmayacağım. Siz fikirlerinizi belirtebilirsiniz yorumlarda. Benim aklıma ilk gelen şey burada bir kamu zararının olup olmadığı oldu. Çünkü yıllardır CHP'li belediyeleri heykelcilikle falan suçlayıp turşu heykeli yapmak bayağı çelişkili. Aklıma direkt Anka Park dinozorları geldi. Ama yalan yok, bu turşu dinozor faciasına göre çok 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 iyi. En azından bir şeye benziyor. Bu arada bir haber gördüm. Dünya Ünlü model Bella Hadid 73 yaşındaki Kahramanmaraşlı bal ustasının videosunu paylaştı diye. Bu bana bir şeyleri sorgulattı. Haberler son zamanlarda o kadar karamsar ve o kadar boğucu ki şöyle tuhaf haberler görmek çok ekstrem bir şey oldu. Çocukken hatırlıyorum, haberleri izlediğimizde haberlerin yarısı yurt dışında gerçekleşen garip şeylerdi. Kalan yarısı da market fiyatları, yemek tarifleri gibi basit, iç karartmayan eğlenceli şeylerden oluşuyordu. İlkokul öğretmenimiz haber izletiyordu bize mesela. En çok haber anlatana ödül falan veriliyordu. O günlerde ister istemez çok izliyordum. Böyle değildi abi. Her televizyonu açtığımda siyasileri görmüyordum. Her gün biri tutuklanmıyordu. Her gün biri sokakta vurulmuyordu. Ülkece hakikaten çok kötü günlerden geçiyoruz. Öğretmen hadi çocuklar haber anlatın dediğinde siyasi haberler anlatmıyorduk. Cinayet haberleri anlatmıyorduk. Çünkü yoktu neredeyse. Hiç görmüyorduk. Vardı ama bu kadar değildi. Umarım bir gün gündem yayınları yapıp politik analiz konuşmak yerine ya aa bakın Bella Hadid video paylaşmış, hadi bunun üzerine konuşalım diyeceğimiz günlere kavuşuruz, ne diyeyim ki. Öte yandan şöyle de bir mesele var. Bunu da ufaktan çıtlatmak istiyorum. Geçenlerde aklıma geldi. Çok detaylı çalışmadım ama ihtimal olarak konuşuluyordu. Önümüzdeki günlerde tekrardan konuşmak zorunda kalabiliriz. CHP aslında teorik olarak iktidarı bir ara seçime zorlayabilir. Kasım gibi ara seçim yapılabilmesi için uygun tarih aralığına denk geliyor. Daha önce ihtimaller konuşulmuştu ancak yoğun gündemde kayboldu. Ne demek bu? Eğer belirli bölgelerde belirli bir oranda eksik vekil varsa o bölgelerde yeniden seçime gidiliyor. Yani eksik koltukları doldurmak için. Öte yandan bazı bölgelerde zaten eksik koltuklar var. Mesela Murat Kurum vekillikten istifa etti bakanlık için. Mesela Sırrı Süreyya vefat etti falan. Teorik olarak düzgün bir hesaplama yapılırsa CHP bazı bölgelerde birkaç vekille istifa eder ve ara seçime giderse Türkiye'nin ciddi bir kısmının katılacağı bir ara seçim oluşuyor. Ve bu da aslında sembolik olarak çok şey ifade eder. Muhtemelen CHP günün sonunda birkaç vekil kaybeder ama şöyle bir tablo oluşabilir. Yapılan ara seçimde tamamen sallıyorum CHP'nin %60 oy aldığı görülürse bu pratikte birçok şeyi değiştirir. Siyasi atmosfer tamamen CHP'nin lehine döner. Bunu bir ara detaylı çalışıp daha detaylı konuşuruz zaten. Kasım ayına yakın muhtemelen tekrardan gündeme gelecektir. Şimdilik sadece çıtlatmak istedim. Şunu da söyleyeyim. Son videoya verdiğiniz beğeni ve yorum desteği gerçekten çok etkili oldu. Yatay video etkileşimleri toparlandıkça çalışma, video üretme azmi geliyor bana. O yüzden desteklerinizi esirgemeyin. 2 saniyenizi ayırıp bırakacağınız bir beğeni ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeniz kanalın ilerlemesi açısından inanılmaz önemli. Emin olun hiçbirini atlamadan bütün yorumlarınızı okuyorum. Kalp bırakıyorum. Boşa ne yazacağım ya diye düşünmeyin, fikirlerinizi belirtin. Çok teşekkür ederim tekrardan. Gündemi bizimle takip etmek için de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere.